Herkese selamlar sevgiler canlar dostlar. Bugün RDR'deyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde ufak birkaç kişiyle tanıştık dışarıdan. Yani birisi bir üniversiteli ablamız. Kendisi neydi ya? Bak yine unuttum. Arkeolojiyle ilgileniyor. Yani dinozor kalıntılarını falan böyle arıyor buluyor. Hatta biz bir tane bulmuştuk ve ablaya hemen yerini gösterdik. Bir tane böyle ne bileyim dışarıda böyle iyileştirici bitkisel otlarla böyle şifalı otlar falan yapan bir elemanla tanıştık. Bir tane eleman vardı. Dedi ki gel dedi sen ne dedi işte dedi atış yarışı yapalım dedi. 5 dolarına dedi ve dedi ben hani buradaki hani Amerikalı silahşörler için tam Meksika'dan geldim dedi. Yani o da ağzının payını aldı aslında. Onu bir önceki bölümde izleyebilirsiniz. Yani orada biraz gerildik hatta. Daha sonrasından tabii ki de Jose ile güzel bir at hırsızlığı yaptık. At hırsızlığı derken yani bildiğin atları çaldık. Keyfimiz yerindeydi o gün. Selam dostum. İşler nasıl bakalım? Abi şu ortamda çok iyi ya. Gördüğünüz gibi hani ortam ne bileyim manzara her şeyi bize anlatıyor. Düldülümle burada beraber bekliyoruz. Ah Arthur ah. Yiğidim benim. Koçum benim. O da sakalları bırakıyor. Ben de sakalları bırakıyorum şu an ama ben sakalları keserim Arthur. Yalan yok şimdi. Sen ama bırakacaksın. Neyse buraya kadar zaten izlediyseniz arkadaşlar ve beni takip ediyorsanız da lütfen bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Üye olan arkadaşlarımız var. Görüyoruz hala da. Onlar da sağ olsun üyeliklerini işte tazeliyorlar. Bizlere hala da üyelik, yani bizlerden üyelik alıyorlar. Yani paranızı boşuna harcamayabilirsiniz isterseniz. Biliyorsunuz hani çok da fazla böyle kaliteli bir oyun sunamıyoruz size. Ama sohbetimiz sarar abi. Bak o onda hemfikirim. Bir süre sonra da tekrardan canlı yayınlara döndüğümüzde zaten bu işi tam anlamıyla yapacağız. Bannerlord'a bir türlü geçemedim. Bannerlord'un olayını da çözmeye çalışıyorum. Onu çözdükten sonra Bannerlord videoları da gelecektir diye düşünüyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Arthur, hadi gidelim. Kardeşim her yerde de aranıyoruz. Biz ne yapalım şimdi? Önce bir şöyle bir bakınalım. Şimdi nereye gitmeliyiz, ne yapmalıyız? Ödül avcılığı falan yapmayacağım. Bir de önümüzü kesmişlerdi biliyorsunuz. Bir Javier'in yanına giderim abi ben. Oo Sean. Abi bu elemanı kurtarmamız gerekiyor. Hemen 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 hemen. Yeah! Hadi. Hadi düldül. Ya hızlanalım abi birazcık, yapacak bir şey yok. Belki ortamda sağda solda karşımıza birisi çıkar diye de böyle fast travel yapmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de ablanın işte kemik kalıntıları falan varsa onlara da denk geliriz diye düşünüyorum. Aa, ben birazcık şuralardan gideceğim. Kusuruma bakmayın. Yes boy. Ben her bölüm mesela diyelim at alacağım, at yakalayacağım falan diyorum ama gram onu hatırlamıyorum biliyor musunuz? Hani onun da aslında bir yerini çözmem lazım, bakmam lazım. Lan. Oo, orada bir duman tutuyorsa o dumana gidilir. Bir gidelim bakalım, hayırdır, orada bir at var. At Murat'tır. Oğlum kahve falı mı bakıyoruz ya? Hey partner. Bir gidelim ya, bir selam verelim. Selamünaleyküm. Hey dostum, ne yapıyorsun burada? Buralarda yenisin galiba dostum. Ben de yeniyim dostum. Anasını come on lan. Otel hemen ne silahını ha? Hemen ne silahını atılıyorsun ha?
Biz böyleyiz abi. Vahşi batı sert. Şapkayı da alayım da takayım. Maalesef dostum. Birazcık gerginiz. Yağmalayacağım burayı da tabii ki de. Bu ne lan? Kilitli kuldan sadece bu mu çıktı? Yani ne pişirmesi? Hayır. Abi ben kendi kampımda pişiririm. Bunlar lazım bize abi. Yani bu adamdan bu kadar bir şey mi çıktı? Şerefsiz. Onunki, bununki. Kalalıksız, ciğersiz. Bana bir daha öyle yan bakmayacaksın. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidelim evlat. Abi bu arada bir dakika. Birazcık ekmek yemem gerekiyor. Onun dışında bu ne lan? Küp şekeri ne yapacağız oğlum? Dur ya. Abi biz bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Küçük bir ekmek diyor. Bunu bir yiyelim ya. Oh, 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 oh. Açsak yiyeceğiz abicim. Açsak yiyeceğiz. Bir yerlerde kamp yapıp. Bir yerlerde kamp yapıp. Ananı satayım. Aa, acıdı. Şşş. Evlat. Aferin sana lan. Aferin sana lan. Oo, bir dostumuz orada yardım bekliyor. Ben biliyorsunuz her zaman yardım eden bir insanımdır. Bir kadını öldürüp de hayırdır lan sen? Soygun yapıyorsun bir de he? Benden habersiz. Utanmıyor musun lan milletin arabasını soymaya? Kusura bakmayın hanımefendi. Yabancı. Şerefsiz herif ya. Burada bir şeyler var ama ben öldürmedim ha. Sakın bana bakmayın. Burada bir şeyler var. Buna bir bakmam gerekiyor. Bir dakika. Buralarda her zaman kalıntı falan oluyordu. Ne oluyoruz lan? <gasps> Lan öldük galiba. Ay anasını satayım, üstümüzde pislendi ya. Oğlum biz buraya geldik o zaman ya. Aha da yakaladım seni. Gel bakalım buraya düldül. Bir dakika, şunun ben bir şeyine bakmam gerekiyor. Heybesini ara. Neleri varmış bakalım önce oğlum. Oy. Oğlum şurada çok güzel atlar var galiba. Şu atlardan birini denkleyebilir miyiz? Orada bir şey daha var. Ne derler ona? Bir ateş daha var. Abi bu oyunda bundan sonra böyle gezeceğim ya. Selam dostum. Hey partner. Sen hayırdır? Dostum niye bana kızıyorsun ki? Sersem. Ya böyle işte olursun. Yağmala şunu. Al. Sersem herife bak lan, bana artistik yaptı bir de. Araştır tabii sandı oğlum. Al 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 al. Dinamit minamit var lan. Vay seni vay. Onu ben alayım canım. Başka bir şey yoksa gidelim. Var mı başka bir şeyimiz abime? Hadi gidelim buradan. Bir daha bana artistlik yapmayacaksın. Burada bunlar da yolumuzun üzerinde diye ben bunu yapıyorum ha. Şu atlardan birini yakalasam hiç fena olmaz ya. Renkleri falan güzel şunun ne mesela. Bunun rengi çok güzel de. Oğlum bir şey var lan orada. Sakin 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 sakin. Şşş, sen çok iyi bir atsın. Sen çok tatlı bir atsın. Yapma bebeğim bunu bana. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. O iş bizde. O iş bizde. O iş bizde. O iş bizde. He? Aferin lan sana. Aferin lan sana. Hadi. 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 Şşş. Hey hey hey. Hey. Oo. Hey, yeni atımız haneye hayırlı olsun. Şşş. Sakin. Burada ateş etme mi? Sus lan. Dostum. Tabii canım. Tabii ki de. Oo. O ne lan? Adama yardım ettik şimdi. Onu bırak. Risk olmuş bir de bu. Oo. Abi ben bunların hepsini alırım şimdi. Al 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 al. Oğlum başka yok mu? Al şunu, al şunu.
Al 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 al, hiç acıma. Hiç acıma, hiç acıma. Aa bir dakika bir dakika, bunu götürebilirim. Bunu nereye götürebilirim bir dakika. Şuraya götürüp satışını gerçekleştirebilirim bunun. İlk buraya gidiyorum arkadaş. Bir dakika. Burada dur. Bir kara borsacı olduğu için bunu atmam lazım aşağı. Lan adamı atamadım. Neyse at orada kaldı. Yapacak bir şey yok. Önceliğim bunu götürüp satış yapmak. Hiç hesapta yokken gördünüz mü para? Ekmek parası canım. O atlardan illa bir tane daha denkleriz. Ulan bir mekana gideceğiz. Karşılaşmadığımız şey kalmadı. Hey partner. Yakın geçtim bilerek. Aslanlarım benim be. Dört nala gidiyoruz yemin ediyorum ya. Bak buradan el freni çekerek döneceksin. Yoksa olmaz. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Lan benim at da gidiyor. At gel buraya. Ekmek param gidiyor. Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Biz normal bir tüccarız. Atıma çarpmayacaktı. Abi ben her şeyi görmek zorunda değilim. Aferin aferin, yoldan çekil böyle. Helaliniz var lan. Oo bir dakika. Bura biraz sıkıntılı bir bölge. Buradan. Ulan bu atlar da ne basıyor be. Lan bir kara borsacıya gidelim dedik. Anasını satayım. Gitmediğimiz yer kalmadı. Ama iyi para kazandık ha. Böyle üstümüze başımıza güzel bir şeyler alalım ya. Bir de berbere gidelim. Bir daha benim atıma şekil yapma. O kafanı kopartırım senin. Abi bugün biraz oyun uzun sürebilir. Ben bugün kişisel zevklerimi tatmin ediyorum ya. Hadi ye. Abi kara borsacıya bakalım, götürelim. Ne kadar para verecek bilmiyorum ki. Yani şu yola gireceğiz zaten, o belli de. Ne uzakmışsın be kardeşim sen buradan be. Aslanım benim, kapıyı da hemen açıyor. Şşş, hadi bakalım. Alayım parayı. Keş isterim. Kaç para kaldırdık? Kaç para kaldırdım? 25 dolarcık. Nasılını sattığımın. Hadi gidelim. Şimdi Javier'in yanına gidebilirim. Javier Escuela. Şunun yanına şimdi gidelim. Bir gidelim artık, zamanı geldi ya. Allah. Müdahale et. <laughs> Bana ne lan? Alın sizin olsun. Bana ne ya? Buralarda bir yerde olsaydı indirirdim de orada indirmiyorum bilerek. Ama ufak bir kamp atabilirim ya. Şuralarda bir yerde. Oğlum bir Şahin sesi duydum. Her yaştan kişi açıp dinliyor diye Fero'dan şarkı söyleyecektim de neyse söylemedim. Onu da yani. Ey mister. At da bayağı yoruldu. Oh, adamım benim ya. Javier'imin yanına bir gideyim. Bugün hiç hesapta yokken bayağı aksiyon yaşadık ya. Sana selam verdim. Ama sen durmuyorsun aslanım. <laughs> Ay ay. Ufak bir şaka yaptım sadece dostum. Ufak bir şaka. Alınacak gücenecek bir şey yok. Ben sadece atı güçlü diye ona bakacağım bir. Atı nereye gitti onun? Burada mı at? Oo. Şşş, sakin. Heh, hadi gidelim. Hadi gidelim. Atımı da kaybetmemeye çalışıyorum. Bir anda bir şeyler oluyor, sonra baba mutsuz oluyor.
Bir dakika, şuradan gitsek nasıl olur? Vallahi çok güzel olur. Ah, şuralarda bir yerde aslında bir kamp mı atsak, ne yapsak ya? Bu ne lan? Nereye gideceğiz? Bir dakika, bakmam gerekiyor. O çiftlik nerede? Ha, uzak değilmiş. Yakınmış, gidebiliriz. Hanımefendi, akşam da bana bir sofra hazırlar mısın? Çıtırından.
Ran into you, that horse, you know.
Çıtırından bir sofra hazırlarsa neden olmasın bebeğim?
Raise it just a. But does he do something about it?
Yani kocandan iyiydi falan derken sen bizi daha tanımıyorsun abla.
And there he is way loyal, smart, brave, mountain.
Atın adı da bisküviymiş. <laughs> Çok iyi. Ne? Seni lanet olası kadın. Seni lanet olası kadın. Beni buraya kadar boşuna getirdiysen... Allah oğlum dur, yanlış oldu. Ne oldu lan acaba size? Buraya gel kız. Seni lanet olası. Burada ne yaptığınızın farkında mısınız lan? Sersem herifler sizi. Bana artistlik yapacak bir de. Haddinizi bileceksiniz. Bir dakika. Hadi gidelim. Garanti olsun dedim işimiz. Yani keyfimiz yerine gelirdi. Biraz yağma yapacağım da kusura bakmayın. Oğlum tam bir suç makinesi olduk lan bu oyunda. Oğlum harbi tam bir suç makinesi oldum. Ben niye böyle oldum lan? Çek elini lan oradan. Javier. Selam da verdik. Yani kimse bizim olduğumuzu anlamasın diye. Ah ah Javier Azguela. Aslında şöyle bir kamp atmak isterim ya. Ama işte dediğim gibi kamp atmak da mesele. Aslında şura çok güzel bir kamp atalım be. Şöyle sahilin kenarında. Ve anasını sattığımın dur. Şurası iyi, şurası iyi, şurası iyi. Şurada bir kamp atmak ne kadar iyi. Oy manzarama bak be. Şimdi bir pişir. Şimdi ürünleri pişireceğiz. Oh. Pişir babam pişir. Önce bir yiyelim abi, açız. Oh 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 oh. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun Arthur'um. Yiğidim, civanım. Depola. Yapacak bir şey yok abi, bu böyle. Bugün böyle. Kim bana boş, boş iş yapıyorsun derse yanlış söyler. Sağlamından şöyle bir pişirme işi yapıyoruz. Devam abi. Yani aman be canım, bu kadar yeter bize. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bir de uyuyayım. Sabah 12'ye kadar uyuyacağım şimdi bir. Arthur'um bugün bir dinlensin. Yarın da Javier'in yanına gidelim. Şöyle çuturdan bir keyfimiz yerine gelsin. Buraya kadar zaten izlediyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. İşte bu. Acaba şunları vurabilir miyim lan? Kampı kaldır. Abi öyle. Kampı kaldırmazsak olmaz. Ah be, kuşlar da gitti. Hadi gidelim. Burada bir şey var. Biri beni mi takip ediyor? Neyse, hazırlıklı olmak gerekiyor. Aha. Sen, sen, sen. Demek minik bir ödül avcısı. Siz benim kim olduğumu tanımıyor, bilmiyorsunuz herhalde, he? <laughs> Ah dostlarım.
Bu kadar basit. Bence ödül avcısı olmamalısınız dostlarım. Bence ödül avcısı olmamalısınız. Gidebilir miyiz artık? Hadi gidelim buradan. Beni kimse yakalayamaz. Bir süre sonra gaza gelirsem belki şey yapabilirim ya. Arthur'un şu suçlarıyla ilgili parasını ödeyebilirim. Biz biliyorsunuz küçük bir iş adamıyız. Namımız da her yerde duyuldu malum. Sudan da geçemiyoruz ya, biraz sıkıntı. Neyse şurada köprü var, oradan bir yardırıp gidelim. Ya bazen yardım etmek istiyorum ama bazen bak. Her zaman değil. Git, o ne? Burada bir şey mi var? Bir dakika, burada bir şey var. Burada ne var? Burada ne var? Sen kimsin dostum? Ne? Neymiş? Bir dakika dur, bir dakika dur. Bu yabancıya bir uğrayalım. Val Despino. Woohoo! Peki bundan bize ne dostum? İstediğin şey yok, bilmem ne başkanlığıyla kahvaltı yaptım, onu yaptım, bunu yaptım diyor. Bana ne? Ya kadınla birlikte olsan biz de olduk kardeşim. La hiç hesapta yokken defineciye denk geldik ya. Ne oldu oğlum, ne? Ya ne olmuş oğlum, sen enayinin tekisin, seni niye duyayım ki ben? Aa dostum. Sen Maximo değil misin? Komiyim tabi. Şimdi haritayı bana ver. Şimdi haritayı bana ver canım. Oy, Brigantinim de var artık. Buradan o adamları vurabilir miyim acaba lan? Çok zor bir şey de. Woo! Al bakalım. Şimdi ne oldu? Ah ah. Bir dakika kardeşim. Ha, şimdi çevir diyor. Oo, çok güzel. Bir daha çevir. Şimdi oku. Diyor ki Puma Amerikan. Harita neredeymiş? 5. diyor. 1. diyor. Buna bakacağız arkadaşlar. Bunu bir sonraki bölümde çözelim. Bunu bir sonraki bölümde çözelim. Oo, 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 oo. Bu adamdan hiçbir zaman 10 dolara o şeyi almazdım. Çok da işlekmiş canım buralar. Bunu bir çözelim. Kim ateş ediyor abi? Bana etmeyin de ne yaparsanız yapın. Bana ne? Driscoll mu? Dostum iyi misin? Ben bir şey yapmadım ki dostum. Sen hayırdır dostum yani. Kanun adamlarına sen bir şeyler anlatacaksın he? Dostum ne yapalım biliyor musun? Bu kadar basit. <laughs> Enayi seni ya. Harbi enayisin ya. Bırakacağımı mı sandın dostum? Driscoll'sun sen bir kere. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim buradan. Ah ah. Oy. Ne kadar da güzel bir hava. Tam bir ölüm kokusu. Hadi bakalım şuradan hızlı bir şekilde yollanalım. Abi bir saat boyunca sadece sağa sola saldırarak ya da ne bileyim işte yan görevimsi şeylerle uğraşmışız bak. Tabii canım buraları keseceğim ben. Yani şey bir saat boyunca sizi böyle uğraştırmam, merak etmeyin. Anasını sattığımın yerinde. Şu Javier'in yanına da gidelim. Artık kimseye bulaşmayacağım. Bana bulaşmadıkları sürece. Tabii ilgimi çeken bir yer olursa ayrı. Bu ne lan? Şşş.
Dostum. Ne işin var burada? Neresi şahane dostum? Ne projesiymiş? Ne? O fotoğrafımız da olsun. Durun durun. <laughs> Poz da ver dostum. Çek bakalım. Hay anasını sattığımın çakalı. Nereye gittin şimdi sen? Bir fotoğraf çekinecektik be. Lan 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 lan. Ay ananı sattığımın çakalı, vuramadım bak. Anasını sattığımının. Seni bir daha burada görmeyeyim. Ah be, ah be. Düşme dönüşme çakal. Neyse çantayı alalım. Hadi gidelim. Adamın yanına bir geri dön. Ulan düşünsene adam da benim atı çalıyor orada. Anasını satayım, o adamı bulduğum gibi öldürürüm vallahi ki. Dostum sen eğlenceli birisin. Seni öldürmeyeceğim. İnsanlık namına bir şeyler yaptık yine ya. Hadi gidelim. Oo, hava çok sıkıntılı bir hava. Neyse hızlı bir şekilde gidelim abi buradan. Hızlı bir şekilde buradan gidelim. Harbi çok dolandık ha bu sefer. Kim? Oğlum Blackwater'da dedi ki ölü ya da diri aranıyormuşuz lan. Her yerinde bir de. Abi biraz yoldan değil de buradan gitmek daha mantıklı. Ulan o kadar at topladık. O kadar şey yaptık. Gelin görün ki. Oğlum dur, direkt üstümüze çökerler. Atı birazcık şey yapalım. Ben niye burada ölü ya da diri aranıyorum ya? Anasını satayım. <clears throat> Biraz uzaklaşacağız anlaşıldığı üzere. Biraz uzaklaşsak fena olmaz. Oo, anasını sattığımın oyunu seni. Uf. Benim at bir şekilde gelir oradan. Abi hadi be. Birisini öldürmeye hiç niyetim yok yani. Kanun peşimde mi? Oo, çok korktum lan. Ama o adam aşağı inerse sıkıntı. Ben o adamı vururum. Hadi senize be. Hadi lan 100 Arthur, Arthur 100. Üstümüz başımız ıslandı lan. Aranıyor yazısı bir gitsin de. Yapacak bir şey yok abi. Oh. Yıkandın mı lan? 5 dolarcık mı oğlum bizim şeyimiz? Dur çalayım bir şunu. <laughs> Aslanım benim. Nasıl, iyisin değil mi şimdi? Hadi be oğlum. Oğlum bura niye kilitlendi şimdi? Aa, adamlar hala orada. Buraya gidemeyiz. O zaman burada bir gece geçirmem lazım benim. Şurada bir gece geçireyim ben o zaman. Şşş, sakin. Şurada güzel bir gece geçirilir. Bak ağzına tükürdüğümün oyununa bak ya. Oğlum tam gece geçireyim diyorum. Güzel bir şey olsun diyorum. Benim şey görevin yeri açılıyor. Dur bir dakika. Başka yol yok mu ya? He, buradan da çıkamıyoruz. Of. Tam bir yol var gibime geldi. Var var. Abi yer. Neredesiniz lan? Baba baba onların hepsi orada da dur. Bir dakika. Enerjime iyi gelir diyor da ben enerjime iyi gelsin istemiyorum bir şeyin. Dur. Bir dakika dur. Başka ne var kardeşim? Hadi gidelim. Geldim. Selamünaleyküm beyler. Şu an mı? Selamünaleyküm. Ama yolda kaçırabiliriz. Bu işi biz yapacağız. Başka hiç kimse yapmayacak. Neyse şu anı kurtarmaya geldik. Bakalım plan yaptık. Bu planı uygulayabilecek miyiz? Tüh be, ata binemedik. Yanlış ata bindik yine. Bizim atımıza bindik. Tamam. Tabii ki de ya şimdi tekneden düştü ya paraların çoğu. Orada bir arama yapacağız. Şşş, hadi gidelim. Hadi gidelim, bizi götür. Abi ben doğal davranamam. Ben direkt çeker vururum ya.
<laughs> Adam bize diyor ki soyacak adam kaldı mı diyor. Bize soyacak adam tükenmez diyoruz biz de. Ne yapalım anasını satayım. Hadi artık. Hadi artık şunları indiriyorsak indirelim ya. Abi o zaman hızlı bir şekilde dalmamız lazım. Dayı genellikle böyle sen bizi uğraştırıyorsun bak, canımız çok sıkılıyor bizim. Ya maksat tekneye bakıyoruz şu an. Aha bak tekneyi indirdiler bak şimdi. Baba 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 oradalar bak. Bu kim? Sean mı? <laughs> Oha Charles oraya gitmiş bile. Dayı biz seni takip ede ede zaten bir canımız sıkıldı. Abi şurada bir yerde bir inelim artık. Tamam bunu alalım. Yay alalım abi de biz. Hadi. O iş bizde. Tamam. Tamam abi o iş bizde. Uy. Oğlum öldürsene lan. Beni bekleyeceksin abi. Beni bekleyeceksin. Oğlum bayağı para bu arada dövdük ha. Tamam. Ya ananın ağzına sıçtımın adamı sen. Ya bak. Al oğlum sen de o zaman bunu. Al bakalım bunu da beynine. Oğlum. Al bunu da beynine canım. Aldım bunu beynine. Bunu al. Oğlum. Al bakalım artık şunu ya. İşte bu duruş, bu bakış. Zafer kazanmış komutan duruşu. Beynine. Al bunu da beynine. Adamın ayağındaymış lan bütün canı. Vamos mu? Woo! İşte bu bebeğim. Mermiyi fullemem gerekiyordu. Üzgünüm. Oo eğleniyor birisi. Ben de eğleneceğim. Ben de, ben de. Dur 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 dur. Ne oldu? Kim öldü oğlum? Anasını sattımın Javier'i. Ya al işte ya. Aptalsın Javier sen ya. Anasının dilinden başladık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi gidelim. Çektim emaneti hadi. Hadi hadi seni bekleyemeyeceğiz. Tamam soldakini ben aldım. Hadi gel. Senin yapacağın işe sıçayım. İkisini de ben yaptım. Niye böyle oldu? Ne işe yarıyorsun lan sen? Sen ne işe yarıyorsun lan? Javier. Vuramadık ya lan. Evet bu iş artık burada başlar. Sen devam et Javier'cim. Lan sen... Hayırdır lan bana? Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Javier buna ne denir biliyor musun? Show business denir bebeğim. Javier onu da vuramadın ya, yazıklar olsun. Yemin ediyorum Javier bir işe yaramıyorsun ya. Bak şu duruşu görüyor musun? Hadi. Ben biraz iş yapacağım. Javier sen bu işi bitir. Aferin lan.
Sen devam et. Oğlum çeksene makineyi. Devam et Javier. Gözümün önünden ayırmayacağım seni. Ölüyorsun sonra. Hiç gerek yok o yüzden. Ah be, birisi herhalde yine hanımefendilerden birine şey yapacakmış. Javier vursana. Eşşoğlu eşek. Tamam dostum, geliyorum, hemen geliyorum, hemen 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 geliyorum bak. Hemen geleceğim oğlum, sen devam et, sen devam et. Abi biz dipten geldiğimiz için biz şeyiz yani. Ne derler ona? Ne denir ona? Yani soyulacak çok adam var diye bir laf söylemiştik arkadaşımıza konuşurken. Biz onu yerine getiriyoruz şu an. Soyulacak çok adam var. Yok değil. Al şunu, al şunu, şunu da al. Hoppa. Nasılım baba? Şapkayı da alayım ben canım. <laughs> Wow, wow, wow.
Goddamn army of this bastard. How much is Sean's bounty? We should turn him in ourselves. Still time.
Bu ne oğlum? Bak kulağına şimdi nasıl geliyor, iyi seyret. Kulağına... Oğlum güvercin misin sen? Güvercin misin oğlum sen? Ya sen şakasın ya. Sen şakasın ya. Oy, kafasını nasıl vurduk? Woohoo!
We got more coming down the hill.
Bak. Al. Bak ayaklarından, sonra kafasından, sonra topuklarından. Öyle kaçmak yok. Bir dakikayım beyler. Şimdi benim birazcık işim var. Mümkünse birazcık toparlanmam lazım. Kimse gelmez, kimse gelmez. Beni kimse böyle uğraştırmasın. Hepinizin kafasını kopartırım valla. Burada Arthur Baba yağma yapıyor. Allah Allah. Gelen varsa bekleriz, onları da vururuz yani. Yo. Dostum bana kimse öyle bir şey söylemedi. Ben birini indirmişim, onu da bir alayım. Hakkım abi bunlar benim. Hadi şimdi kurtarabilirim seni. Hadi. Hadi bakalım. Aha da kafanın üstüne düştün. Ne haber şu an?
You're a great my.
Tamam lan, çok konuşma.
Shut up.
Ben takılacağım biraz.
I'm gonna see what's worth. All right.
<laughs> Buralarda biraz takılacağım da ben.
Come on, fair enough.
Hadi artık gidin şuradan. Heh, şimdi olur, ver. Onunu. Buraya bir gireyim bakayım ne var burada. Tut tut tut. Lan lan lan. Oğlum burayı açamıyor muymuşuz? Ben açabiliyoruz sandım. Bu ne lan böyle? Neyse şurada bir adam vardı. Şuna vurmuştum. Burada mı o? Aa tamam. Hayır.
Abi şunları alamadım ya. Bir dakika, bizde var mı içecek? Cin min bir şeyler. Dur bir dakika. Hadi gidelim. Ben toplayacağımı toplamışım zaten. Ya şunlar ayrı, ben buna bakarım. Ya oğlum dur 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 artık ya. Abi oradan geliyorlarsa bile ben şunlardan bir malzeme almam gerekiyor ufaktan. Çıtır ya, çıtır hasarlı. Yeri aşağı mı düşmüş lan? Oğlum adam aşağı düşmüş ya lan. Ben şunu bir yağmalayayım hemen. Ben hemen defolup gitmemiz lazım evlat. Hadi ye. Çete her zaman daha önemlidir. Bunu da burada unutmayalım. Şimdi şuraya gideceğim. Neresi orası? Tabii ki de artık bir evimize gidelim ya. Neyse dur, ben kendi evime şöyle sürerim. İyiydik çocuklar, iyiydik. İyiydik. Bugün iyiydik. Karşıma birisini çıkaracaksanız hemen çıkartın, ben de onu ona göre indireyim. <clears throat> Dur sakin sakin. Sakin evladım. Hemen gidelim. Ha şöyle ya. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı da unutmayın. Gerçekten yani bak yapıyoruz yani bu şovu. Tren yolundan çok gitmeyin, canınız sıkılmasın. Vallahi burada bir şey var. Vay anasını satayım ya. Evladım niye sen böyle manyak manyak hareketler yapıyorsun ya? Ne tarafta kaldık? Böyle dümdüz devam edeceğiz de. Ha ya, atnalı. Buraya gidelim. Abi yol yok mu başka? Lö. Çok iyisin evladım. Hadi gidelim. Bir tık yolu takip edersek zaten artık girişi buluruz diye düşünüyorum ya. Oo dayım. İyi avlanmışsın. Senden daha iyi avlar yapabilirim ama neyse bugün yapmayacağım o hareketi. Bugün yeterince kanunun gerektiği şekilde suçlandık. Biraz yavaşlasın. Biraz yavaşla. Biraz yoruldun sen, ben onu anladım. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Seri seri. Hadi gidelim hadi. Tabii geliyorum oğlum. Hadi yolu göster. Hadi Bill'i kurtarmaya gidelim. Vay anasını satayım ya. Ya Javier nereden çıktın abi sen ya? Ulan Javier bir anda önümüze çıktın, yok Bill yok Bill. Biz ne güzel gidiyorduk, yatacaktık. Aynen öyle. Onu biz şamarlarız. Nerede Javier, burada mı? Gerekli tüm malzemeleri aldım. Ne yeri oğlum? Çıkacağız, vuracağız. Aha. Ne olmuş? Allah Allah.
Your choice.
Bu şerefsizi hiç sevmiyorum ama kurtarttılar bize yani. Javier olmasa. Dur. Bir daha bana emir verme, sen o kafanı kopartırım it. Ben de yağmalayacağım. Görüyor musun nasıl şekil yaptım ama nasıl bir anda tıkır tıkır vurdum hepsini. Aa, bu işler böyle böyle. Seri olacaksın, sert olacaksın. Biraz malzeme var galiba. Şunu alabilir miyim? Alamıyoruz bunu. Hadi gidelim. İşimiz bu kadardı. Evlat. <coughs> Artık gitmek istiyorum. Hadi gidelim şuradan. Ya evladım sen niye...
Allah, bir şey yaptık yanlışlıkla, neyse. Hadi gidelim buradan artık, yeter. Yeter, birazcık dinlenmek istiyor bu Arthur baba. Kaç gündür yollardayız. Kaç gündür iş yapıyoruz. Bütün malları da şeye ata koyuyor yani. Oo, bugün hava çok kötü beyler. Bayanlar. Bu anasını sattığımın yerinde gerçekten var ya, kendimize iş çıkartmaya yer arıyoruz ha. İlla gidiyoruz birisini indiriyoruz, al aşağı atıyoruz. Oo dayı selamünaleyküm. Vallahi istediğim balığı tut. Seninle bugün uğraşamayacağım. Vay be, ne yürüdük ne koştuk be. Ama geldik geldik. Geldik evlat, geldik geldik. Babam geldik. Hadi oğlum. Aha da geldik. Bak gördün mü? Artık istediğin kadar dinlen. Bugün dinlen. Oo, maksimum seviyede ulaşmış. Sus. Önce bir oturacağım. Şimdi arkadaşlar artık bence bugünün ne derler, olayını bitirdik diye düşünüyorum. Gerçekten bayağı bence eğlenceli bir bölüm ha. Bence Arthur'un gerçekten tam bir kanun kaçağı, tam bir yiğit ortamından çıktığı bir bölüm oldu. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı unutmayın. Ha, bir de yorumlarda gerçekten bulduğumuz şeyleri de mesela değerlendirebilirsiniz. Dersiniz ki bak şurası şöyle olabilir, şuradan şuna gidebilirsin, buradan buna gidebilirsin. Bunların hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ona göre yorumu okurum. Sizlere de ona göre bir ne derler, yol haritası çizerim o bölümde. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize de çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.